Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, birkaç günlerdir paylaşım yapmıyorsunuz diye mesajlar atanlar olmuş. Salı gecesi amcamı kaybettim. altmış üç yaşındaydı. E, memlekette olduğu için Sivas'a gittik. Cenaze namazlarını işte kıldırdık, dualarını yaptık. Ancak dönebildik. İnşallah bundan sonraki e, günlerde canlı yayınlarımız, paylaşımlarımız devam edecek. Allahu Teala Hazretleri cümle geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Amcam için okuyabilenler Yasin-i Şerif, üç İhlas, bir Fatiha okursanız, yorumlara da yazarsanız onların duasını sohbetlerde yapacağım kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri e, okuma yapan cümle kardeşlerimden razı olsun. Cümle geçmişlerimize Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Sizlere hayırlı, sağlıklı, sıhhatli uzun ömürler bahşeylesin. Sevdiklerinizle beraber dini mümin İslam'a hizmet etmeyi nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.